Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ın üçüncü bölümü çekiyoruz. Birinci ve ikinci bölümünü izlemediyseniz videonun en sonunda bırakacağım. Şimdi arkadaşlar bugün bizim hiç evimiz yok. Köyde yaşıyoruz. Bildiğiniz gibi birinci ve ikinci bölümünü izleyenler bilir. Bugün kendimize ev yapacağız. Bir de kendime bir koyun falan ahır yapacağım. Bir de arkadaşlar şey, adı neydi? Bir beğenmeyi bir de abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Bu kanalın büyümesini istiyorum açıkçası. Ve arkadaşlar eğer eğer bizle beraber oynamak istiyorsanız a, yoruma şey isminizi yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şimdi evimizi yapmaya ufaktan başlayalım. Şimdi burada kaç odamız var? Odamız. Kaç odamız var? Şimdi ee, bir bakalım. Bir dakika. Burada odun yok. Gidip toplayacağız herhalde, bakayım. Burada da yok. Burada. Burada da yok. Burada da yok. Aha on altı tane varmış. Neyse o yetmez. Hemen şuradan bir, hiçbir şeyimiz yokmuş da bu ne? Hayır, hemen yapalım. Şimdi arkadaşlar bir gidip biz bir dakika. Aç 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 aç. Evet arkadaşlar şimdi köyleri malzemeleri yıkıyorum. Ee, birinci bölümde yazmış abi neden köyü yıkıyorsun filan demiş. İhtiyacım oluyor. Çok ağaç yok buralarda. Kalmadı daha doğrusu. O yüzden. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir balta yapalım. Aa, kömür de varmış. Bizim kömüre ihtiyacımız yok daha doğrusu. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Zaten biliyorsunuz ne yapacağız. İlk önce biz bir şunları toplayalım. Ya gece oluyor. Sıçacağız ya. Abi bu ne ya? İki dakikada bir gece oluyor. Neyse arkadaşlar. Ne oluyor lan? Aha şarjım on bir kalmış. Neden çekti şarjdan?
Tablet.
Kardeşim var yanımda.
Tablet takacaktım. Hasan
Arkadaşlar yanımda kardeşim var. Özür dilerim, özür dilerim. Şimdi dört tane odunumuz var oğlum. Bu ne ya? Şurada. Şimdi eve. Koş eve. Evler dolu ya. Şimdi evi de bulamayacağız arkadaşlar. Aa orada orada. Koş koş. Oğlum ne oluyor size ya? Aa burada kalayım ben bari. Ne oluyor? Ee, ne oldu, gelemiyorsun değil mi? Şşş. Şşş. Dur bekle ben geleceğim.
Ah geliyor. Allah Allah geliyor. He, ne oldu? Gelsene lan. Artist. Gelsene artist. Gelemiyorsunuz ha. Ha. Oğlum ölsünüz lan. Oğlum ölün lan. Bekleyin, dalacağım şimdi size. Gel. Gel gel gel. Kapıyı açıp açıp onlara vuruyor. Gelin. Gel birader. Oğlum tek tek lan. Dur şimdi şunları bir öldürelim. Değil mi? Oğlum öl lan öl öl. Ağzına sıçtımın öl öl. Ah sıçtık. Oo, kaç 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 abi kaç kaç. Yanlışlıkla çıktım arkadaşlar. Allah kapıyı örtme. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha.
Arkadaşlar küfür ettiğim için çok özür dilerim ama çok özür dilerim işte küfür ettiğim için.
Siktir git git.
Çok özür dilerim.
Şöyle yap. Burada arkadaşlar özür dilerim.
Hepsi ölür.
Küfür ettim. Oysa da siz duyamıyorsunuz, sansürledim. Lan oğlum oyun kastı. Hayır bir öl ya. Yok be. Bir ev yapamadık oğlum. Bir iki ev yapacaktık lan. Yok şu kapıyı ya. Salak ya, arkasında duruyor. Salak bu çocuk harbiden. <laughs> Ne oldu? Salak kapı aç, kapı gel de gel.
Sakin.
Bak. Senin ağzına sıçayım ben nerede? Şu evi bir yapamadım Allah Allah. Neyse arkadaşlar sabah olsun. Evet arkadaş, evet arkadaşlar sabah oldu. Ama yağmur hala devam ediyor. Korona günleriniz arkadaşlar nasıl geçiyor? Ee, benimki çok kötü geçiyor, hastayım biraz. Özür dilerim, kusuruma bakmayın. Şimdi baltayı al. Ya oğlum gel. Dur bir. Bir dakika gel. Bir dakika gel gel. Bir dakika. Şurada bir şey olacak. Dur sen. Şunu da al. Heh. Allah gel. Şuradan gel birader. Ya illa sana o kapıyı mı açayım, dur. Gel. Salak bir vuruşta öldürdüm malı. Dur. Şimdi arkadaşlar gidip Oğlum köylü kalmamış lan burada. Arkadaşlar köylüleri ben öldürmüyorum. Belki şeyden dolayı çıkmıyorlardır. Zombiler falan var ya. Tamam, bir toplayalım biz. Tamam şöyle. Ee, şimdi birimiz bitti sayılır. Şurada alalım arkadaşlar, eve gidelim. Bu her yerinde açlıklanalım. Arkadaşlar yakında eğer korona biterse dışarıda video çekeceğim. Ee, arkadaşlar. Şimdi evimize gidelim. Diyeceğim. De evlerde buradaymış. Arkadaşlar hepsi birbirine benziyor ya. Anlayamıyorum. Alt. Zombi öldürdüm, altın çıktı içinden. Bu kalsın. Şunu ver. Şunu koy. Havucu koy şunla. Altını da şuraya koyalım dur. Şimdi arkadaşlar evimizi ufaktan az hemen yapalım. Allah dışarı attım. Şimdi kaç tane çıkacak? İyi, yine de yaparım ben bununla büyük bir ev. Hemen şunun arkasına yapacağım. Çünkü e, burada da madenimiz var çünkü arkadaşlar. Kendini on bin kat aşağı yaptım. O kadar bir uğraştım ki. Aha arkadaşlar. Burayı şimdi göstermeyeceğim. Videonun en sonunda biraz gösteririm. Onu yukarı çıkıyor. Şimdi bir, iki. Dur kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi arkadaşlar sekizi sekizi yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bir, iki, üç, dört. Zaten gerek yok. Şimdi şöyle. Şimdi Şimdi şuraya şöyle kaç oldu? İki mi? Tamam. Arkadaşlar ben bunu YouTube'da görmüştüm. Böyle, böyle yapıyorlardı. Bizim şimdi iki tane kapı yapmamız lazım. Arkadaşlar şurası boş kalacak. Ee, birazdan göstereceğim neden. Yok, bu önler kalacak. Ha. Şu arkalar boş kalacaktı değil mi? Evet aynen. Bunlar boş kalacak. Şimdi. Oğlum boş kalacak diyorum ha. Şu yavaşını da koyuyorum. Boş. Herhalde arkadaşlar bu videoda bitirmem ben. Bu evi. Öyle gözüküyor. Ee, şimdi. Evimizin genelini kurduk sayılır. Şimdi şöyle şöyle. Arkadaşlar videoyu yanlışlıkla bitirdim. Da bitirebilirim yani. Yani video biterse kusuruma bakmayın. Allah. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bu evin temeli bitti sayılır. Lan. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Diyorlar pitbulllar saldırgan falan. Vallahi benim bir tane pitbullum var şu an evde. Hiç de saldırgan değil. Hatta bir tek köpeklere havlıyor falan da. Çünkü o da sahibini korumak için içinde o içgüdüsü var. Hatta ben en çok şeyi izliyorum YouTube'da. Enes Batur'la bir de şey. Neydi o adamın ismi şey he.
Şey.
Pitbull Ailesi T V. Onu da videonun sonundan ulaşabilirsiniz. Onu da vereceğim linkini. Galiba bu odun buraya yetmeyecek mi? Ne? Öyle gözüküyor. Yetmezse arkadaşlar öbür bölümde bitiririz. Şimdi şöyle. Yok yok yetmeyecek, yok. Baksana yetmiyor. Bu ne oğlum? Arkadaşlar çok özür dilerim. Oğlum oğlum konuştum.
Bildirim geliyor ki de bir aa, yetmedi. Neyse arkadaşlar, bugün videonun burada sonuna gelelim. Dur şunları da bir koyayım da belki şey olur. Yeter. Evimiz evet birazcık küçük oldu, ufak oldu ama yine de idare edeceğiz. Şunu da koyayım. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Videoya abone olmayı ve e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. İyi günler diliyorum. Hadi hepinize bay bay.